Bu sorumuzda ön yüzü mavi, arka yüzü pembe olan paralel kenar biçimindeki şekil 1'deki kağıt AB kenarına paralel EF boyunca katlanıyor. Bu katlama sonucunda D ve C noktaları şekil 2'deki D üssü ve C üssü konumlarına geliyor. Katlama sonucunda D üssü ve C üssü noktaları ABCD paralel kenarı ile aynı düzlemde olup KD üssü X birimdir. ABCD paralel kenarında AE 3 birim, DE 7 birim olduğuna göre KD üssü X kaç birimdir diye soruyor. Burada arkadaşlar katlama sonucunda oluşacak buradaki AE uzunluğu 3 birim olduğuna göre EK uzunluğu da 3 birim olacaktır. Dolayısıyla X uzunluğuna zaten burası DE uzunluğu 7 birim olduğuna göre X'e de 4 birim kalacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Bu sorumuzda aşağıdaki şekilde D doğrusu ABCD paralel kenarının C köşesinden geçmektedir. AC paralel DK paralel BL, AC 9 santim, DK 4 santim olduğuna göre BLX kaç santimdir? Burada kullanacağımız özellik aslında orta taban özelliği. D noktası ile B noktasını birleştirdiğimizde arkadaşlar paralel kenarın diğer köşegeni ile birbirlerini ortalayacakları için AC uzunluğu 9 birim olduğundan 9 bölü 2'dir. Burada DK, AC ve BL birbirine paralel olduğuna göre x artı 4 bölü 2 yani orta taban dediğimiz ifade ortaya çıkar. X artı 4 bölü 2 eşittir 9 bölü 2'den x artı 4 eşittir 9 ve x eşittir 5 olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. Bu sorumuzda Ferhat'ın uzunlukları 2 kök 2 birim olan 2 adet pembe ve uzunlukları x birim olan 2 adet mavi çubuğu vardır. Bu çubukların uç noktalarını birleştirerek şekil 1'deki gibi bir paralel kenar oluşturuyor. Sonra bu paralel kenarın uzun köşegenini çizerek iletki ile ölçtüğü açıların ölçülerinin üzerlerine yazıyor. Buna göre mavi çubukların uzunluğu kaç birimdir? Bir kere kırmızı çubuklar 2 kök 2 olduğuna göre hemen bunları yazalım üzerine. Burada biz bir dikme indirdiğimizde buraya ikizkenar dik üçgen oluşacağı için burada 45 45 90 üçgen oluşacaktır. Dolayısıyla kırmızı indirdiğimiz dikme 2 birimdir. Paralel kenardan dolayı 30 derece 30 derece açısı vardır Z'den dolayı 30'un karşısı 2 olduğuna göre demek ki hipotenüsümüz 2 katıdır. 4 olacaktır. Yani mavi çubuğun uzunluğu 4 birim olacaktır. Cevabımız B seçeneği.
Bu sorumuzda aynı düzlemdeki birer kenarları ortak olan ABCD ve EFCB paralel kenarlarının A ve E noktaları arasındaki uzaklık AE 10 birim olarak verilmiş. ABCD kenarlarının paralel kenarının ağırlık merkezi T. Ağırlık merkezi hemen buraya işaretleyelim. T olarak. EFCB paralel kenarının ağırlık merkezi S olduğuna göre burayı da S olarak işaretleyelim. TS kaç birimdir diye soruyor. Burada arkadaşlar aslında yine şöyle bir özellik var. AC köşegenini birleştirdiğimizde ve CE köşegenini birleştirdiğimizde buradaki T ve S noktaları orta noktalar olacağı için TC AT'ye eşit, CS SE'ye eşit. TS uzunluğu AE uzunluğunun orta tabanıdır. Yani yarısı olacaktır. Dolayısıyla TS uzunluğu 10 bölü 2'den 5 birim olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Bu sorumuzda ABCD paralel kenar veriliyor. BAE açısı 15 derece, AEC açısı 140 derece olduğuna göre ADC açısının ölçüsü sorulmuş. ADC açısı ile ABC açısı aynı ölçüye sahip olduğundan 140 komşusu hemen 40 derece olacaktır. 40, 15, 55 yapar. Dolayısıyla B açısına kalacak açı ya da buraya alfa dersek alfa eşit olacağı için alfa açısına kalacak açı 125 derece olur. Cevabımız E seçeneğidir. Bu sorumuzda aşağıdaki şekilde ABC bir üçgen ve DEAF bir paralel kenardır. BF 3 birim. Evet, AF 6 birim verilmiş. AE 2 birim. <clears throat> EC X birimdir. Bize EC'yi soruyor. AF uzunluğu ile DE uzunluğu birbirine eşit olduğu için DE de 6 birimdir. Üçgende benzerliği kullanacak olursak arkadaşlar, X'in X artı 2'ye oranı X bölü X artı 2 eşittir 6'nın 9'a oranıdır. 6'nın 9'a oranı. 6 ile de 9'u sadeleştirelim. 2 bölü 3 yapalım. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3x eşittir 2x artı 4. Buradan x eşittir 4 olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Bu sorumuzda ABCD paralel kenar, AF açıortay, BE açıortay, AD 12 santim, AB 18 santim, EF x kaç santimdir demiş. Burada kullanacağımız özellik aslında ikizkenar özelliği. Yine bakın burada bir Z olayımız var. Z'den dolayı F açısı yine noktadır. Aynı şekilde Z'den dolayı E açımız çizgidir. İkizkenar olduğuna göre, bura 12 olduğuna göre tamamı 12 olacağı için FC'ye 12 eksi x kalır. Aynı şekilde DF uzunluğu 12 olacağı için DE'ye 12 eksi x kalır. DC uzunluğu toplamı 12, 20, 24 eksi x eşittir 18 olacağından buradan x eşittir 6 olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Sorumuzda ABCD paralel kenar AFE üçgen DKLB doğrusal EF 6 birim işaretleyelim. DF eşit FC, BE eşit EC verilmiş. KL kaç birimdir diyor. Bir kere buradaki FE DB'nin orta tabanı olduğu için DB'nin tamamı 12 birimdir arkadaşlar. Kenar orta noktalara uzattığımız doğrular köşegeni 3 eşit parçaya ayıracağı için DK4, KL4, LB 4 birim olarak bulunur. Bize sorduğu zaten KL'dir. 4 birimdir. Bu sorumuzda aşağıdaki şekilde ABCD bir paralel kenardır. DK diktir AC, BL diktir AC, AK 8 birim, BL 6 birim olduğuna göre AD uzunluğu kaç birim olarak soruluyor bize. Paralel kenarda köşegenlere indirdiğimiz karşılıklı dikmeler uzunlukları birbirine eşittir. Dolayısıyla BL 6 birimse DK da 6 birimdir. Buradaki AKD dik üçgeninden 6, 8, 10 üçgen olduğu için x'i 10 olarak bulmuş oluruz. Bu sorumuzda ABCD paralel kenar, AK açıortay, DK açıortay deniyor. EF diktir AB, EF 10 birimdir. ABCD paralel kenarında K noktasının AD'ye olan uzaklığı sorulmuş. Karşı durumlu açıların açıortaylarını birleştirdiğimizde arkadaşlar bir kere K açısı 90 derece olacaktır. K noktasının AD'ye olan uzaklığı buradan atacağımız bir dikmedir. Açıortayın kolundan açının kollarına indirdiğimiz dikme uzunlukları birbirine eşit olduğu için x birim dersek K'nın AD'ye uzunluğuna, FK uzunluğu da x'tir. Aynı şekilde KE uzunluğu da x'tir. Yine açıortayın koluna attığımız dikmeler birbirine eşit olduğu için. 2x uzunluğu 10 birim olduğuna göre bizden istenen uzunluk da 5 birim olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir.